Yine bir sabah cruise'dayız.
Böyle. Çok sevdim. Yeni koleksiyon giyildi tabii ki. Yeni parçaları göstereyim size. Bu. Daha giymedim bunu. Bu. Bu da bunun üstü olan yarım. Ama ben şu anda bu bodysuit'i giymeyi tercih ettim. Ve çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. O zaman hadi kocacığım gidelim fotoğraf çekelim.
Şimdi günaydın.
Buyurun soframıza.
Ne haber?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi, ne yapalım?
Yeni mi kalktınız?
Erken kalktık. Anlamadım.
Yeni mi kalktınız?
Yok yok, erken kalktık. Ben güneşin batış doğuşunu hatta şey yaptım, seyrettim.
Gerçekten mi?
Tam yediyi yirmi geçe şu köşeden böyle yükseldi böyle. Çok güzel.
İşte bizim camımız oldu. <laughs>
Hadi güverteye çıktık sonra ama güverteden seyrettik gerisini.
Gerçekten mi?
Saat yedi çeyrek geçe şeye çık.
Ya bilseydim ben altıda uyandım.
on ikiye çık. Oradan seyret. Çok süper bir manzara.
O zaman yarın öyle yaptım çünkü ben erken uyanıyorum. Ben hiç izleyemedim.
Kayan çekiyor zaten. Cheers. Önce kamerana. Cheers. Kızlar sağlığımıza. Sağlığımıza. Güzel değil mi? Hadi. Şimdi Meksika Port'tan çıktık. Ee, Playa da Mia'ya gidiyoruz. Beach'e. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Niye içime doğru giriyorsun Kayan böyle?
Çünkü karanlık çıkıyorsun.
Öyle mi?
İki hafta çıkmayacak dediler. Bilmiyorum. Ne kadar.
Tek taraftan mı öldürüyorsun?
Tek taraftan.
Tarz mı, param mı yetmedi?
Nasıl? Ne dedi?
Tamamını öldürmeye param mı yetmedi diyorum, tarz mı böyle diyorsun?
Tarz, tek taraflı. Çok ucuz ya, dört dolar örgüsü. Ne ki?
Nasıl?
Örgü başına dört dolar.
Kaç örgü gider oraya? on tane gider mi?
Yedi dedi. Yedi dedi.
yedi.
Seis, no? Para mí. Yedi. Esperar yo puedo despacito.
Bizim gemide birileri geç kaldı galiba. Uhu, koşun koşun. Yetişirsiniz. Uçak gemi bunları bekliyor. Koş koş koş.
Yes, my name is Didem. That's from Turkey. I'm so excited.
Diyecek bir şeyler var. Üstünü değiştirip benim odama geliyormuş. Maşa alacak da kendisi.
O zaman da bir şey oldu dedim ya, keşke bunu çekseydik dedim. Hatırlamıyorum ama ne olduğunu. Sizi yeni arkadaşımla tanıştırayım. Bizim özel odaya yapmışlar, bırakmışlar. Arkadaşım Chucky. Chucky onun ismi. Chucky olsun.
Chucky'nin ne olduğunu biliyor musun?
Ha, kork bir korkunç bir şey değil mi Chucky normalde?
Evet.
Ha, evet hatırlıyorum, böyle bir tane şey, çocuk vardı değil mi? Böyle oyuncak gibi şeyler yapıyordu. Yani Chucky olmasın, sevimli olsun.
Sen Tarzan'ın maymununu söylemek istedin herhalde.
İsmi? Ha evet, neydi onun ismi?
Vallahi Chucky değil, onu biliyorum.
Ama neydi, öyle öyle bir şeydi değil mi?
Chico mu, Chito mu öyle bir şeydi ama.
Neyse bunun adı Chico olsun, <laughs> tamam mı? Chico olsun ismi. Hi Chico. Sağ olsunlar, devamlı böyle güzel şeyler yapıyorlar. Bugün bize Alper Bey de şöyle bir şey yollamıştı. Bu arada kendisi food director. Şöyle göstereyim size. Alper Alpar. Royal Caribbean International'da e, yemek direktörü. Çok teşekkür ediyoruz ona yolladığı güzel şeyler için de.
Video mu bu? Evet, bugün beton masterclass'ından sonra önce tabii ki elli plus sürdüm ve sonrası bu. <laughs> Hiçbir işe yaramadı.